Mutfağıma hoş geldiniz. Borcamda kek yapacağım. Arası kakaolu. Bunun için 3 yumurtam var. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Yarım limonun suyu var. 2 adet limonun kabuğu var. Rendeledim. 1 su bardağı sütüm var. 1 kabartma tozum var. Arası için kakaom var. 1,5 su bardağı da şekerim var. 4 su bardağı da un ayarladım. Hazırda bekletiyorum. Ne kadarını kullandığımı söylerim en son. Öncelikle yumurtamı alayım. 3 yumurtamı kabımın içerisine ilave ettim. Şekerimi de aldım. İkisini biraz çırpacağım. Şeker eriyene kadar. Sonra yağıyla sütünü ilave edeceğim hemen. Borcamda yapacağım. Sık sık ben bu keki yapıyorum. Çok güzel oluyor borcamda. Çok dengeli kızarıyor. Çok da güzel kabarıyor. Arasına bardak koyacağım. Aynı kalıp keki gibi olsun diye. Biraz şeker eriyene kadar çırpıyorum dediğim gibi. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu arada borcamımı da daha önceden bol bir şekilde yağladım kenarlarını falan. Yapışmıyor ama ben gene de düzgün bir şekilde yağladım. Ne olur ne olmaz. Sütümü ilave ediyorum. Bu kekte süt ya da yoğurt kullanıyorum. İkisi de olur, fark etmiyor. Ama ben bugün süt kullanıyorum. Biraz karıştıracağım. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Isınıyor. 180 derecede kontrollü bir şekilde alt üst iyice kızarana kadar pişireceğim. Hamurumu biraz akışkan yapacağım. Yumuşak olsun istiyorum. Şöyle yumuşacık. Yani sünger gibi olsun istiyorum. Yarım limon suyumu ilave ediyorum. Şöyle kenara alayım. Limon kabuğumu da ilave edeceğim hemen. Sıvılarla bir iyice karışsın istiyorum. 2 tane limonun kabuğu var burada. En ince tarafından rendeledim rendenin, minik rendeyle.
Aroması çok güzel oluyor. Portakalın olsun, limonun olsun. Özellikle limon ve portakalı tercih ediyorum o yüzden. Biraz karıştırayım. Unu ilave edeceğim yavaş yavaş. Ne kadar kullandığımı, ne kadar un kaldığını en son söylerim. Akışkan olması lazım hamurumun. Bu aşamada kabartma tozumu da ilave ediyorum. Bir paket. Bir taraftan çayımı da koydum. Çayım da hazırlanıyor. İnşallah kek olana kadar çay da demlenir. Akışkan bir kek hamuru olması lazım. Yoksa kas katı oluyor. Hemen sıcağıyla yedikten sonra çok çabuk bayatlayabiliyor eğer hamuru katı olursa. Olabildiğince yumuşak tutmaya çalışacağım hamurunu. Akışkan olsun şöyle. Gayet iyi. Artık un ilavesi yapmıyorum. Yani 2,5 su bardağı kadar un kullanmış oldum bu malzemeye. Çünkü 4 bardak un hazırlamıştım. Aşağı yukarı 2,5 su bardağı kadar un kullanmış oldum tahmini. Çünkü kalan undan bakarak söylüyorum. Biraz şöyle hızlı hızlı hemen çırpayım. Borcamımı alacağım. Borcamımı yağladım daha önce dediğim gibi. Fırınım ısındı. 180 dereceye ayarladım fırınımı. Kontrollü bir şekilde iyice kızarana kadar pişireceğim. İnşallah. Yeterli bu kadar çırpmam. Çünkü iyice çırptım. Yer dar olunca maalesef böyle oluyor. Farklı bir müsait yerim olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Hamurumun şimdi bir yarısını kabımın içerisine alacağım. Aa, ne hata yaptım bilin bakalım. Neyse, bu defa böyle olsun. Arasına bardak koyacaktım kalıp keki gibi olsun diye ama artık geçti.
Neyse, yapacak bir şey yok artık. Aynı kalıp keki gibi olsun diye arasına bardak ters kapatacaktım. Ama dalgınlığıma geldi. Unuttum bir anda. Neyse. Bir dahaki sefere artık. Şöyle tamamen beyaz yerleri kapanana kadar kakao serpiştiriyorum. Bol bir şekilde beyaz yerleri görünmemesi lazım. Çok güzel oluyor piştiği zaman. Mümkün olduğunca şöyle kapattım ama kekim fırına gitmeye hazır. Üzerini komple kapattım. Kakaolar görünmeyecek şekilde. Fırınım ısındı. 180 derecede pişireceğim kontrollü bir şekilde. Kekim gayet güzel pişti. Oh, elim yandı. <laughs> Şimdi çıkarttım fırından. Böyle aceleden hemen tutarsam birazcık şöyle orta kısmından patlamış. Bir tarafı daha fazla kabarmış. Nedenini bilemiyorum. Hemen bir dilim keseceğim şöyle. Şöyle bıçakla biraz destekleyeyim de parçalanmasın bari. Gel canım benim, gel. Ben seni yiyeceğim şimdi, gel. Gel, çay da demlendi. Ben seni bekliyorum hasretle. Bakın şöyle görünüyor mu bilemiyorum. Işıktan mı kaynaklanıyor, açıdan mı çözemedim. Biraz bir değişik görünüyor. Şöyle bırakayım da.
Tekrardan göstereyim. İçi gözüküyor mu bilemiyorum. Bu şekilde arasına kakao serpiştirmiştim. Gördünüz yaparken. Yol gibi oluyor kabardığı zaman. Kamerayı şöyle. İçerisi böyle gayet güzel pişkin. Yumuşacık. Birazdan bir parça koparacağım. Göreceksiniz. Şöyle. Bol limonlu, limon kabuklu. Suyunu da koydum. Yarım limonun suyunu da ekledim. Şu şekilde. Ama bir sakarlık yaptım. Arasına bardak koyacaktım. Kek kalıbı deseni olacaktı. Onu unuttum maalesef. Dalgınlıkla olabiliyor böyle şeyler. Hiç sorun değil. Ama denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. O kadar.